Hepinize tekrar selam arkadaşlar. Yepyeni bir Brawl Stars bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar, bu Brawl Stars bölümünde nasıl bedava elmas alınacağını göstereceğim. Arkadaşlar, inanmayanlar için bu videoyu sonuna kadar izlesin ve kanalıma abone olup ve like atsın. Olduktan sonra da yorumlara teşekkürler yazmayı da unutmayın. Arkadaşlar, şu an Play Store'umuza giriyoruz. Play Store'umuza girdikten sonra Google ödüllü anketler yazıyoruz ve orada indirme butonuna tıklıyoruz. İndirdikten sonra zaten yirmi megabayt bir şey, aça tıklıyoruz. Aça tıkladıktan sonra bize e, böyle bir site gelmeyecek. Sizin önünüze dimdirekt e, formuna gelecek. E-posta adresinizi falan alacak. Bu Google'un resmi şeyidir. Resmi şeye inan, inanın yani, bu Google'un bilinen kendi şeyidir. Şimdi bu anketler haftada iki üç kez geliyor neredeyse. Haftada iki üç kez doldurarak e, böyle atıyorum sıfır nokta on sekiz kuruştu. Ben iki kez yaptım, otuz altı kuruş oldu. Böyle böyle yaparak e, paranızı arttırabilirsiniz ve gelip burada Brawl Stars'a girebilirsiniz. Şimdi o parayı nasıl yiyeceksiniz onu göstereceğim. Şimdi buradan dükkanıma giriyorum. Buradan aşağı doğru gittiğimde burada mega kutu var. Mesela alacağım, taşım eksik. Taşım eksik olduğu için de ben burada atıyorum otuz taş satın almak istiyorum. otuz taş satın, satın alınca altta bakın Google Play yazıyor bakın. otuz altı kuruş yetersiz bakiye. Bu zamanla katlana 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 on iki değil on üç de olacak, iyice büyüyecek ve siz de satın alıp mutlu gene oyununuzu oynayacaksınız ve istediğiniz karakterle de istediğiniz mega kutuları da açacaksınız. Bu video buraya kadardı. Video izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.